Sen imkansızsın, sensizlik imkansız, aşk imkansız.
Daha az seviyorum seni. Giderek daha az. Unutur gibi seviyorum azala azala. Aramızdaki uzaklığın karanlığında. Geceler kısalıp gündüzler uzuyor öyle olunca. Daha az seviyorum seni. Kendini iyileştiren bir yara gibi. Daha az ve zamanla. Sen geceyi tutuyorsun, ben nöbetini. Uzak dağ kışlalarında görmüyoruz birbirimizi. Usul usul sis iniyor kokmuş yollara. Işığı hafif, uykusu ağır koğuşlarda üzerine örtüyorum seni. Bir çığ gibi büyüyorsun rüyalarımda. Sevgilim, sevgilim. Yıldızları daha büyüktür bazı gecelerin. Nöbet kadar yalnızken öğreneceksin bunu da. Nöbet kadar yalnızken unutma. Artık daha az seviyorum seni. Unutur gibi, ölür gibi daha az. Yeniden ödetiyorum kendime onca aşkın öğretemediğini. Kolay değildi. Yalnızca sevgilimi değil, evladımı da kaybettim ben. Kaç acı birden imtihan etti beni. Hani bir tek gece vardır insanın hayatında, ömür boyu sürer nöbeti. Bu da öyleydi. İyi ol, sağ ol, uzak ol. Ama bir daha görme beni, görme beni, görme beni.
Çemberin en dışında, en çıkmaz sokaktayım. Çemberin en dışında, en çıkmaz sokaktayım. Çığlık atsam sessiz, sussam yine çaresiz, gölgeler içindeyim. Çığlık atsam sessiz, sussam yine çaresiz, gölgeler içindeyim. Sen imkansızsın, sensizlik imkansız, aşk imkansız. Sen imkansızsın, sensizlik imkansız, aşk imkansız.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.